Herkese merhaba. İngilizce Türkçe çeviri serisine devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Ev Arkadaşlarım isimli bir metinden mümkün olduğu kadar çok cümleyi e, videonun süresine göre çevirmeye çalışacağım ve kendi e, şu an mevcut e, müsait vaktime göre. Şimdi ev arkadaşlarım derken e, bu tarz şeyler için kullandığımız kelime mate. Önüne ne arkadaşıysa onu ekliyoruz. Örneğin ne var? Coffee mate var. Kahve dostu. Kahveyle birlikte içilen krema. Oda arkadaşı dersek roommate diyoruz. Ev arkadaşı dersek de bunun için en güzel tabir housemate. Pardon, imleç başka yerde kalmış. Evet. Ee, en güzel tabir housemate olacak. Evet. Ya başlık olduğu için tabii bunu da büyük harfle yazalım. Benim adım Serpil. Bunları çevirmeyeceğim çünkü geçen derslerde arkadaşlar bunlar zaten çevirdiğimiz cümle tipleri. O, bu tarz şeyleri e, öğrenmediğimiz şeyleri öğrenmek açısından tekrar tekrar çevirmeyeceğim. Önceki videolara gidip e, oradan bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Benim adım Serpil. My name is Serpil. Ben İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyim. I am a student at e, Istanbul University. Şimdi e, İzmirliyim. I am from İzmir ve ailem İzmir'de yaşıyor. My family lives in İzmir. Buraya kadar e, çevirmiyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi benim iki arkadaşım var kısmından itibaren çevirmeye başlıyorum. Şöyle, evet, cümlenin altına gelelim. I have two friends. Peki burada have got diyemez miydik? Diyebilirdik arkadaşlar. Şöyle I have two friends. Peki I have got ile I have arasındaki fark nedir? Şu karşınızda gördüğünüz simple present tense'te kurulmuş, geniş zaman yapısıyla kurulmuş bir cümledir. Bunun sorusunu do ile yaparsınız. Do you have şeklinde. Ama I have got two friends deseydi onun sorusu have başa çekilerek, öznenin önüne çekilerek yapılacaktı. Have you got two friends şeklinde. Şimdi e, evet, benim iki tane arkadaşım var. I have two e, friends. Gerçi burada arkadaşım var demiş. Onun için ben böyle çeviriyorum. Two housemates de diyebilirdik. İki ev arkadaşım var da diyebilirdik metnin anlamına, mantığına göre. Ama burada böyle yazdığı için ben de böyle çevirdim. Şimdi devamında ne diyor? Ev arkadaşlarım yabancı. Hemen onu çevirelim. Ee, ev arkadaşlarım diye bugün, bu sefer vurguladığı için my housemates diyorum. My housemates are Yabancıyı nasıl söyleyeceğiz? Strangers. Strangers, yabancılar. My housemates are strangers. Ve ardından onlar da İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciler şeklinde bir cümle geliyor. Bizim için önemli olan, hani orada öğrenciler demeyi daha önceki derslerimizde öğrendik. Ama burada bizim için önemli olan ne olacak? Dahi'yi vermek olacak. Ee, dahi de şöyle verilebilir. Yani onlar da anlamındaki dahi. Ya cümlenin sonuna cümleyi yazarsınız ve virgülden sonra bir to koyarsınız. Yanılmıyorsam önceki derslerde gördük. Ya da ya da e, cümlenin fiili varsa fiilden önce. Yok, cümle isim cümlesi ise yardımcı fiilden sonra bir also kelimesi koyuyoruz. Ben also koymayı tercih ediyorum. They are diyorum. They are, onlar. Also. Şimdi onlar da demiş oldum. Students, onlar da öğrenciler. At İstanbul University. Bir sonraki cümledeyiz. Onların adları Marian ve Milena. Their names, onların demek için kullandığımız kelime their, their names. Çoğul olduğu için isimler are diyorum. Onların isimleri dir, dirler. Nedir isimleri? Marian and, and Milena. Milena şeklinde de söylenebiliyor ırklara, uluslara göre. Sıradaki cümle Marian Kazakistanlı ve onun e, ana dili Kazakça demiş. O zaman biz de şöyle diyeceğiz. Marian is from. Evet. Kazakistan, Kazakistan şeklinde söyleniyor. E, from Kazakhstan. Evet. Tabii Kazakistan diye de söylenebilir eğer biliyorsanız nasıl söylendiğini. E, and diyeceğiz ve and. Onun ana dili Kazakça. Şimdi ana dil derken ne kullanıyoruz? Native language diyoruz. And e, her native language. Native, onun, kadınlar için onun derken her diyoruz. Her native language. Her native language e, is Kazakça içinde İngilizce'de kullandığımız ifade Kazak. Language is Kazak. Evet. Marian İstanbul Üniversitesi'nde Türkçe öğreniyor. Evet. Ee, şimdi kendisini anlatırken daha önceki derslerde işlemiştik. Yani bu öğrenme kısmını e, ya öğrenim görmek anlamında kullanıyorsanız study ile de yapabilirsiniz. Yok, gerçekten öğrenmeyi kastediyorsanız e, learn'ü kullanabilirsiniz. Biz şimdi burada dil öğrendiği için gerçekten ben burada learn, öğrenmek fiilini tercih edeceğim. Ve diyeceğim ki Marian is learning E, Marian is learning Turkish. Turkish at D D A anlamında üniversite derken at'i kullanıyorduk. At İstanbul University. Evet, bunu da yazdık. Şimdi evde ben onun derslerine yardım ediyorum. Evet, ş-, e, help fiili yardım etmek fiili. Tabii bir gün, tek gün yaptığım ya da sadece şu anda yapıyor olduğum bir iş değil. O yüzden bu cümleyi geniş zamanla kurabilirim. I help her. Help, help her. Burada çok önemli bir, e, daha bakayım. Evet, derslerine yardım ediyorum. Evet, yani önemli bir durum söz konusu. Biz bu derslerineyi nasıl verebiliriz? Şimdi birisine bir konuda yardım etmek, o konuda karşılığını vermek için İngilizce'de with kullanıyoruz. I help her e, with her lessons diyeceğim. Derslerinde ona yardımcı oluyorum. With her lessons. O bana her zaman bu ne demek, bu ne demek diye soruyor. Evet. Şimdi tabii cümlemizin öznesini she, she, she always her zaman dediği için sıklık zarfları cümlede özneden sonra gelir. She always asks me, geniş zaman, öznemiz she olduğu zaman geniş zamanda fiilin sonuna ne oluyor? S takısı geliyor. She always asks me. Şimdi tırnak içerisinde onun ifadeleri gelecek. O ifadeleri İngilizceye çevireceğiz. Bu ne demek? Evet. Bu size de lazım olabilecek bir ifade arkadaşlar. Mesela yurt dışına gittiniz ya da yabancılarla konuşurken onun dilinde bir şeyin nasıl söylendiğini bilmiyorsunuz. Bu mutlaka öğrenilmesi gereken bir ifade. Bu ne demek cümlesi İngilizce'de what does this mean? Mean anlamına gelmek fiil olarak İngilizce'de. Bu ne demek istediğimizde what does this mean diyoruz. What does this mean? Ee, what does e, hatta ben burada ifadeyi güzelleştirmek için bu ne demek, şu ne demek şekline sokmak istiyorum bunu. İki kere bu ne demek yerine what does that mean? Şu ya da o derken de that kullanıyoruz. Evet, tırnağı da e, ardından tırnağı da kapatıyorum. Biz onunla bazen Türkçe, bazen İngilizce konuşuyoruz. Alta alalım bu cümleyi. Evet. Ee, şöyle diyebilirim. We sometimes we sometimes e, talk.
Ee, şimdi bizden bir de şöyle bir şey var. Yani kasıt ne acaba? Yazarın kastı, onu bilmek lazım. Ee, biz onunla diyor, eğer biz e, çok kişi olsaydık tamam cümleye e, biz diye başlayabilirdim. Ama şimdi bu bizim karakterimizin arkadaşları olduğu için ben burada burada e, I kullanmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum aslında ama neyse, biz onunla, ha, sınıf arkadaşları herkesi geneli kastediyor olabilir. O yüzden we kalsın. Tamam. Şimdi onun ile konuşmak derken talk fiili arkadaşlar edat olarak to alır. We talk to her. Biz onunla konuşuyoruzu to ile veriyoruz. We sometimes talk to her e, in Turkish. Bazen onunla Türkçe konuşuyoruz. And, and şu virgül atıp bazen İngilizce konuşuyoruz demiş ya, bunu İngilizce'de en güzel and deyip bir sometimes daha kullanarak and sometimes, and sometimes, evet, in English şeklinde söylemek en doğrusu olacak. In English. Evet, we sometimes talk to her in Turkish and sometimes in English. Milena Arnavut ve onun ana dili Arnavutça. Peki. Ee, Milena is Albanian. Albanian, Arnavut bu şekilde söyleniyor. And, and ne diyeceğiz burada? Her native language. Her native language is, şurada T'yi unutmuşuz. Bir taraftan da ekranı kontrol ediyorum sürekli arkadaşlar. Milena is Albanian and her native language is Albanian. Şöyle, e, o da Arnavutça'da Albanian şeklinde söyleniyor. Albanian. İngilizce'de çoğu uyruk isimleri ve o uyruğun konuştuğu dil isimleri aynıdır arkadaşlar. Mesela ben Türk'üm derken ne diyoruz? I'm Turkish. Peki dil olarak Türkçe ne demektir? O da Turkish. Milena, e, Milena is Albanian and her native language is Albanian. Tamam. Milena çok güzel Türkçe konuşuyor. Evet. Bir dil konuşmak geniş zamanla ifade edilir. Dolayısıyla Milena speaks, konuşur diyeceğim ve S takısını getireceğim. Üçüncü tekil kişi olduğu için Milena. Milena speaks neyi konuşuyor? Türkçeyi, Turkish. Peki nasıl konuşuyor? Very well. Good iyi demektir ama isimleri tanımlarken, fiilleri tanımlarken iyi de iyi kelimesi well'dir arkadaşlar. Ve e, çok iyi derken de önüne çok getiriyoruz very'yi, very well şeklinde ifade ediyoruz. E, tamam. O şimdi İktisat Fakültesi birinci sınıfa gidiyor.
Ee, bunu daha önceki derslerimizde görmüştük. Şöyle diyeceğim. She, şimdi burada o şimdi diyor ya, e, İngilizce'de normalde zaman zarfları daha önceki derslerimizde söyledik. Cümlenin en sonuna gider. Ne kadar vurgulamak isterseniz o kadar cümlenin başına çekersiniz. O yüzden she now ben de başa alıyorum. Hatta çok da vurgulamak istediğinizde en başa da alınabilir. Now she şeklinde de şöyle söyleyebilirsiniz. E, she now goes to, goes to, goes to şeklinde de daha önceki derslerde gene söyledik. Attend fiili vardı. Şöyle diyeyim, onu da şöyle yazayım. İlk defa izleyen arkadaşlar görsünler ama ben bu serinin başını mutlaka e, bunun adı kurs çünkü e, her seferinde bütün söylediklerimize gönderme yaparsak işimiz çok zor olur. E, yani önceki videolara izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Orada da çok kıymetli bilgiler var çünkü. She now goes to ya da she attends diyeceğim. E, ama attend'te to kullanmak zorunda değiliz arkadaşlar. E, tamam. Ne diyordu burada? İktisat Fakültesi birinci sınıfa gidiyor. Tamam. E, to e, Faculty of Economics diyebilirim. Evet, Faculty Faculty of Economics. Evet, İktisat Fakültesi. Ee, ha, şimdi ne diyordu orada? Ha, birinci sınıfa gidiyor. She now goes to e, şöyle the first year. She now goes to, evet. Ama şimdi sınıfı öyle verirsem cümlenin anlamı bozulacak. Hmm. Cümleyi değiştirmek istiyorum arkadaşlar. O e, en güzel şekilde ifade etmek için şöyle söyleyeceğim. Şöyle söyleyeceğim. Buraya kadar söylediklerim de geçerli ama o birinci sınıfta aynı cümlenin içerisine vermeye çalışıyorum. O yüzden she is now diyorum. O şimdi, she is now a first year student. Birinci sınıf öğrencisi, student. At diyorum D'da, at the faculty, faculty of Economics. Evet, en güzel şekliyle böyle olacak. Economics. Çünkü orada birinci sınıfı unutmuşum. Sonra çevirmeye başladığımda tekrar gözümde işte onu vermek istediğimizde cümlenin bu formata bürünmesi gerekiyor. She is now uh, a first year student at the Faculty of Economics. Evet. Onun sınıf arkadaşları Türk. Ee, onun sınıfında hiç yabancı öğrenci yok. Ee, aslında bu, bu cümle böyle güzel olmamış. Yani e, bunun iki ayrı cümle olması gerekiyor ya da arada bir e, and olması gerekiyor. Şöyle yapalım biz, ve diyelim, ve diyelim. Yani Türkçe olarak da benim bir gözüm kulağımı tırmaladı bu. Onun sınıf arkadaşları Türk ve onun sınıfında hiç yabancı öğrenci yok. Evet.
Sınıf arkadaş derken de tabii classmate kullanacağız. His classmate, his değil pardon, her. Bir kadın kişiden bahsediyoruz. Her classmates, her classmates are Turkish. Are Turkish, evet. E, and diyeceğim. And. E, şimdi yoku nasıl vereceğim? E, var derken tekil bir şey için there is diyorum. Çoğul bir şey için there are diyorum. Eğer yok diyeceğim dersem bunun iki şekli var. There isn't diyebilirim. E, there aren't diyebilirim. Ama daha vurgulu söylemek istersem no ile de verebilirim. And there are diyeceğim. Çünkü hiç arkadaşım olmaması önemli bir şey. There are no. İşte böyle yaptığım zaman hiç yok demiş anlamına geliyor. E, there are no e, foreign students. Ha, yabancı derken bir de foreign ifadesini kullanabiliriz. Hatta niye bu benim daha önce aklıma gelmedi diye hayıflanıyorum şu anda. There are no foreign students. Uh, her uh, classmates are Turkish and there are no foreign students. Bakayım, onun sınıf arkadaşı Türk ve onun sınıfında. Ha, yani sınıf meselesini de söylemem gerekiyor. No foreign students in her class. Evet. Şöyle ya, yukarıda bir stranger geçmişti. Ee, onu da bir düzeltmek isteyebilirim. Bir bakacağım arkadaşlar şöyle. Ee, stranger değil foreigner demek daha doğru olacaktı orada. Hemen düzeltiyorum. Orada benim bir dikkatim dağıldı. Ha, my housemates are strangers'ı hemen dönüştürüyorum arkadaşlar ve foreigners yapıyorum. Şimdi neden böyle yaptım derseniz tabii yani şöyle, insan dikkati dağıldığı zaman bazen basireti bağlanabiliyor. Ya stranger da yabancı demek de stranger daha çok şöyle. Mesela dışarıda bir yabancı var demek istediğinizde ya da e, işte birisi de bir, bir başkasını soruyor. Yani bunu daha önce hiç burada gördüm. Hayır, o bir yabancı derken daha uygun düşecek olan ifade. E, dolayısıyla e, buraya özellikle dikkat çekiyorum. Yabancı uyruklu derken kullanacağımız kelime aslında foreigner olmalı. E, bu hata için kusura bakmayın. Şimdi devam ediyorum. Evet. E, ne dedim ben? What does this mean? Evet, devam ediyoruz. İktisat Fakültesi birinci sınıfa gidiyor dedim. She is now a first year at tamam. Economics tamam. Classmates tamam. Tamam. E, şimdi bu yüzden Milena her zaman Türkçe konuşuyor diyeceğiz. Bu yüzden ifadesi önemli bir ifade. That's why diyorum. That's why. Bu nedenle. That's why. Evet. Aa, Milena her zaman Türkçe konuşur. Bunu da geniş zamanda söyleyeceğim. Milena Milena always always speaks Turkish. Evet, Türkçe konuşur.
Şu ifade de önemli. Biz hepimiz çok iyi anlaşıyoruz. Acaba bunu nasıl söyleriz? Evet, İngilizce'de kullanılan, çok kullanılan bir ifade bu. Get on well ya da get along e, well şeklinde söyleniyor. Biz hepimiz demek için de we all diyeceğim. We all get on ya da get along. İkisi de kullanılır. Along very well. Very well. Ee, evde iş bölümü yapıyoruz. Evet. Ee, şöyle diyebilirim. We share. Evet. Şimdi ev işleri için İngilizce'de chores kelimesi kullanılır. We share chores at home. Evet, chores at home. Evde işleri paylaşıyoruz. Ee, pardon. Onu koyacağız da araya cümle girmiş. Şöyle alayım. Şöyle yapalım. Evet. Evet. We share chores at home. Ee, burada virgül koymuş, büyük harfle başlamış. Sanıyorum şey var yani e, bir teknik hata var. E, Mar ha yok, teknik hata değil. Marian yemek yapıyor. Milan, ha, orada büyük şey olduğu için. Milena tabii özel isim olduğu için büyük harf var. Tamam, şöyle yapalım. Ee, Marian yemek yapıyor diyor. Ben de diyeceğim ki Marian cooks. Yemek pişirmek fiil İngilizce'de cook. Marian cooks. Virgül de atacağım. Aynen onun yaptığı gibi. Ee, Milena, Milena and I. Milena ve ben, ben, Milena and I. Ee, biz temizlik yapıyoruz. Bu do the cleaning şeklinde söyleniyor. İngilizce'de yapmak derken bazen make, bazen do kullanıyoruz. Ev işleri yapmak derken do kullanıyoruz. I do the cleaning. Ee, neden peki do'nun sonunda s takısı yok? Neden does değil? Çünkü Milena ve ben çoğul kişiler yapıyoruz bunu. Ee, evet, Marian Cooks, Milena. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. İngilizce'de e, şu ve ben, bu ve ben derken ben daima ikinci sıraya bırakılır. Yani I and Milena demiyoruz. İngilizce'de hep birisi ve ben derken ben kelimesini ikinci sıraya bırakıyoruz. Ee, sonra ne diyor? Ee, alışverişe beraber gidiyoruz. Evet. We go. E, alışveriş amacıyla gitmek, alışverişe gitmek derken İngilizce'de bir for edatı kullanılır. We go for shopping together. Ve birlikte derken de together kullanıyoruz. Birlikte gidiyoruz. Evet. Ee, bakayım şöyle devam edeyim mi dedim de. Akşamları beraber yemek yiyoruz, ders çalışıyoruz ve televizyon izliyoruz demiş. Şöyle diyelim. Tamam. Ee, Tamam. In the evenings, akşamlar. Hadi yapayım onları da. In the evenings, akşamları başa alıyorum çünkü bu önemli. Ee, yani vurgu bu kısımda. Ee, ondan sonra neler yapıyoruz? Sayacağım çünkü arkadan. We eat together. Birlikte yiyoruz. Birlikte yiyoruz. We eat together. Tamam. Ders çalışıyoruz. Study. Study. Ders çalışıyoruz. Ve ondan sonra ne var? Televizyon izlemek var. And watch T V. Evet. Tamam. Hafta sonları İstanbul'da geziyoruz. Bazen sinemaya gidiyoruz. Şimdi bunu kendi hayatını anlatırken çevirmiştik önceki derslerde. O yüzden e, şey yapmıyorum. Yani bu kısmı çevirmeye gerek duymuyorum. E, ondan sonra Türk yemekleri için Turkish food kullanabilirsiniz arkadaşlar. We Turkish food. E, ev arkadaşlarım Türk yemeklerini çok seviyorlar. E, bu cümlenin bu kısımları da size ödev olsun. Hatta bu cümleleri de siz çevirip yorumlara yazarsanız memnun olurum. Bu arada kanala hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı e, unutmayın diyorum. Ve arkadaşlar kanala destek de olabilirsiniz. Kanalın sürdürülebilir olması açısından kanalda üyelik sistemi başladı. Üye olup orada üyelere özel videoları da seyredebilirsiniz. Ya da süper teşekkür yöntemini kullanarak e, teşekkür de edebilirsiniz diyorum. E, başka bir videoda görüşmek, görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.